Herkese merhaba. Bir önceki videomuzda çiftleşme ile ilgili bilgiler vermiştik. Kediniz hamile, hamilelik süresi boyunca da yavru mamasıyla beslediniz. Küçük video, e, vitamin takviyelerinde bulundunuz. Şimdi artık e, doğum belirtileri nelerdir? E, doğumun yaklaştığını nasıl anlarız? Oldu ki e, çiftleşme tarihini bilmiyorsunuz ve e, altmış beş gün sayamadınız. E, doğumun yaklaştığını nasıl anlarız? Son günlerinde dişi kedimiz daha fazla uyumaya başlar e, ve e, memelerindeki süt bezleri yavaş yavaş şişmeye başlar, dolmaya başlar ve e, evin içerisinde yavaş yavaş bir arayış içerisine girer. Birazcık daha e, tedirgin davranışlarda bulunmaya başlar. Ben çamaşır sepeti kullanıyorum doğum esnasında ve doğumdan sonra yavruları büyütmek için. E, çamaşır sepetinin altına bir havlu veya yumuşak bir örtü seriyorum ve bebeklerini e, orada rahat bir şekilde büyütüyorlar. Süt e, bezleri dolduktan sonra e, artık yavaş yavaş e, doğumun yaklaştığını anlayabiliriz. Bunun dışında e, doğumun yaklaştığını e, şu şekilde de anlayabiliriz. Son yirmi dört saat kala e, dişi kedi artık e, mama yemeyi bırakır. Bağırsaklarını boşaltmaya başlar. Daha rahat doğum yapabilmek için sadece su içer o son yirmi dört saatte. Ve doğum yaklaştığında da artık e, küçük bir sıvı gelmeye başlar. E, sarı, açık yeşil renkte bir sıvı gelmeye başlar. Bu sıvıyı e, göremeyebilirsiniz çünkü temizler ve yalar. E, o yüzden anlayamayabilirsiniz. Ve e, artık o sıvıyı da gördükten sonra e, doğumun çok yakın e, olduğunu bilmeniz gerekir. Doğum nasıl gerçekleşiyor? Bunu da ayrı bir videoda e, anlatacağım. Herkese e, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.